Yo, Lite'da da var.
Abi Lite'da nasıl var ya? Yani zaten pingi verdiği zaman Lite'da o an ölüyorsun, anlıyorsun da. Sürekli yok ki. Lite'ın Türkiye serverı var.
Bende değişiyor.
Türkiye serverı olduğu için.
İşte zaten mantıksız olan o. Yani kendi serverımızda daha düşük alacağımızı daha yüksek alıyoruz.
Ben işin açıkçası yani her türlü PUBG Lite'dan ilgili ben PC PUBG'yi suçluyorum. Adamlar bak emülatörde PC PUBG'nin reklamını da vermeye başladılar. Tam böyle niyetini belli ediyorlar yani. Bence bu oyun geliştirilir ama önü tutuluyor. PC PUBG tutuyor abi. Çok açık ve net bu. Adam resmen diyor güncelleme getirmeyeceğiz. Emülatörün ön kapağına da PC PUBG'ye bekleriz. Şu günler ücretsiz. E burada topladığınız paralar? Geri öde o zaman. Ödesene oğlum. Niye ödemiyorsun? Evlere araba geçti.
Hangi evlere?
İn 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 in. Yok yok, bu arabayı alacağım buraya. Hemen şu ilerideki evler. Marka attım.
Bir de burada vuramayız.
Gideceğiz gideceğiz de Mirado'yu ondan çektim. Durdular mı çocuklar, gitti mi onu bilmiyorum. En son o evlere giriyordu.
Evet, balkonda şu an şey. Sağ balkon.
Araba da orada. Fakat istiyorsan düşürebiliriz birini. SLR var.
Düşmez. Düşmez. Neyse deneyelim. Sabit durursa.
Diğeri kayıp. Diğeri uzunun sağ tarafında. O da balkonda. Hadi be.
Biriniz iki dakika durun ya. Hep aynı yerleri lootluyorlar.
Birinde kar var. Ha. Birbirinin arkasında geziyorlar ya. Adam çıktı.
Bak.
Duruyor.
Bir daha durursa. Headshot yedi.
Aga be. Ben de sen vurmadın biliyor musun?
Ben vurdum. Çıktı ben. Duvardalar.
Aa çocuk burada yakın duvar. Oğlum nasıl düşmüyor lan?
Bak. Benden bayağı yedi.
Var mı açı orada aga? Bomba gider mi?
Deneyeceğim.
Sabit duruyor lan bu. Duvarlara dikkat. Aynı yer, aynı yer, aynı yer kaldırıyor.
Biliyorum biliyorum.
I'm sorry.
Ben şimdi doğru salsam mı?
M4'e ben geçsem mi? Aa, motor gitti. Gördün mü?
Hı. Bir şey kaybolmuş gibi.
Tam karşımızda. Bak bak bak.
Hmm.
İki tane. Bekle, sıkma. Yaklaşalım. Şimdiden pozisyon alırlar.
Zaten bizi görmüşler. Adam bir arkasına baktı.
Sanmıyorum ya. Bunlar deli gibi motor sürüyor.
Ay. Ha, şu an gördüler. Şu an vuramıyorum ki, çok hareketli buralar.
Yeni geleni, yeni geleni yakala. Yeni gelen.
Aa, noklandı.
Diğerine pozisyon al. Drop arkası.
Aa, drop arkası.
Sola açma, sola açma. Oğlum sen bu uzak nereden çıktı?
Görünürsün oradan, araba altı gözükür.
Yok yok yok, görünmüyor. Şunu yok edeceğim şimdi var ya. O MP'yi
Ben noklandım galiba. UMP'liyim, M49.
hızlıca aşağı geliyorlar aga. Ağaç.
Nok. Aa, sen almışsın, okey.
Esra. Şunlara bir pozisyon alalım. Bana UMP gibi geliyordu ses, biliyor musun?
M249 sıkıyor ya. M249 da tarıyor.
Aga bu arada yaklaşmasınlar be. Ha? İkimiz de.
Geri çıkıyor.
Yakala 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 yakala. Uzatılmış yok ki. Hemen bitiyor mermi.
Ben şu çocuktan bir altı bir şey çıkar belki, bakacağım.
Bu tek çıktı değil mi yukarı?
Aa, 8 de yok, ikisi de çıktı.
Aa, kaçıyorlar aga ya. Motorla düşelim mi? Peşlerine.
Okey.
Şehre doğru gidiyorlar. Ben ondan... Aa, bir motor daha geldi. Burada dağ tarafında. Dağ dağ dağ.
Gördüm.
Gel şunu vuralım. Direkt geliyor aga.
Aga canı çok az, canı çok az. Bak yine durmuşlar.
Deniyor yine.
Yine durmuşlar. Pozisyon değişmişler aga. 1-7 biri.
Beklesene ben bir pozisyon alacağım şimdi yine.
Aslında hemen oynasak bunları çok güzel olur da. Aga bir uzatılmış çıkmadım sen de be. Heh. Yuh. Gözü burada ya.
Nokladım.
Şuradan bir uzatılmış alayım. Motor da alıp çıkalım. Benim smoke'um bitti. Bakıyor mu o?
Yok.
Yok, kaldırıyor. Bunda da uzatılmış yok aga.
Bunda da yok.
Şaka mı? Oğlum nasıl loot yapıyorsunuz be? Ben açıyorum ya.
Adam M249'u DMR gibi kullanıyor.
İşte ben ondan UMP gibi geldi bana sesi. Bir ara. Bakamıyorum ki. SLR. 1-7 sağ.
Benim mermim gitmiyor galiba.
Aga bir smoke varsa, bir smoke varsa motor.
Yok ben 8
Motorun birini hemen kaldırmamız lazım.
atacağım şimdi.
Bende hiç yok.
8 ile oynayacağım ya.
Bu çocuklar var ya, bir mermi yiyor, yer değiştiriyor. Bir mermi yiyor, yer değiştiriyor. Yine gittiler.
Gidelim.
Ha. Nerede lan bu motor? Direkt bunları oynayalım.
Oyna oyna.
Aa, onlar da arabayla iniyor.
Aa, arabayı aşağı iniyor. Vurabilir o bizi ama biz vuramıyoruz. Unutma onu.
Yok yok, vuramaz. İn yardır.
Aa, silah değiştirdi. Aga niye vurdun?
Oyna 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 oyna.
Kendisi patlattı.
Büyük ihtimalle kayayı alacak.
Bunun arkası. Bu kaya değil öbür kaya. Bu kaya değildi. Hadi. Yıkmaya başladı.
İniyor bu taraftan. Aga sağdan açılır, sağdan açılır. Sağ düşüyin.
Adam orada canı az şu an.
Nerede? Nerede? Nerede?
Aynı yer, aynı yer, aynı yer.
Kaya mı? Kaya mı? Kaya mı?
Evet.
Bekle bitiriyorum. Oyala oyala oyala, sık sık sık.
Yine yedi büyük ihtimalle damage.
Aga pozisyon alıyor bana, inanamıyorum.
Aa şu an açması lazım.
Aga açmıyor mu sana?
Yok.
Soldan açıl.
Aa molotofum öldü.
Elin yok kolun yok niye oynuyorsun derler bu sefer bize.
Çocuğun gümüş M4 varmış.
Ne darladılar ya. Uzatılmış var mı?
Benim uzatılmış. Bir tanesini alayım.
Oğlum yine yok be.
En altta var bir tane.
Ha. Hele şükür.
Hala kötü şu gümüş M4 hala leş gibi duruyor.
Aga iyileştirme yapmıyorlar ki. Yukarı kadar gel.
Motoru al bilmiyorum.
Gel gel, burada duracağım zaten. Atış da var zaten. Ön tepelerde hemen. Düşükteki ev mi bu?
İşaret attım.
Ev değil mi?
Hmm. Tepeden gidelim seyfe.
Motor gördüm. Motorumuz var aga. Pozisyon alırız hemen.
Tamam. Bizi açmıyorlar.
Yine mi drop atmış? Drop'a oynuyorlar. <clears throat> Atılan drop'a oynuyorlar şu an. Ne?
Okey.
Kar mı o? Sıktı.
Evet.
Drop buradan yüklenmiyor da.
Bilmiyorum, belki bakarlar. Yedi galiba. Evet yemiş. Gidelim ya.
De şimdi nereye gideceğiz? O önemli.
Böyle seyfe ilerle ya, bir yer buluruz bence.
Ya buralarda çok cover yok Mert.
Ya da direkt evin rushlası.
<sighs> Bilmiyorum.
Aa motor geçiyor evin oradan şu an.
Bunlar onlar. Motorla çıktılar.
Bence yok değil.
Yok değiller mi?
Umutsuz atışlar bunlar. Ha, onun adamı da olabilir bu.
Abi sıktı.
Ya o şeye drop'a sıkıyor da motor evlerin arasındaydı.
Hayır. Drop'a sıktığı zaman ben görüyorum.
Ev olmasaydı yoldan oynardık yine.
Aa araba işaret attım. Ve deneyde biri.
Ev deniyor. Ev açma. Evin şu an bütün fokusu bizde. Son anlar yeme. Yeter, hadi gidiyoruz.
Ev öldü. Öldü.
Okey.
<laughs> Yeter dedin.
Yeter, öldü, hadi gidelim.
Tekmiş.
Aslında burası da iyiymiş de üstümüz gelme ihtimali var. Haberin olsun. Son anda yukarı oynayabilir bir grup.
Şu an yoldan araba gidiyor.
Gördüm. Darlayabiliyorsan darla. Çok sabit duramıyorum. Bir headshot'ı koyacağım. Map'te sadece biz ses çıkarıyoruz.
Evet. Sanki bize oynuyor sadece oynuyor.
Evet. Yeni seyif yine önde. Evler.
Bence hemen gidelim.
Bilmiyorum, evler çok mantıklı gelmiyor bana. Evin dışında bir yerde oynasaydık daha iyiydi de.
Bence evleri değil ya. Evlerin dışına gidelim işte. Ama şimdi gidelim.
Bence de. Şuradaki ev doludur. Şuradaki ev, şu tepeler yani.
İstersen şimdi safe kapandı mı hepsini göreceğiz. Çoğu ölecek.
Kraterin şu arka tepesinden mi, sef kenarından mı çıksak yukarı Mert kratere?
Aa burada 325 tepedeki eve adam koşuyor bizim taraftan. Aa,
Oh my god. Sen iyi misin? Kendinde misin sen?
tam camdan atlarken headshot attım adama.
Sen iyi misin?
<laughs>
Kendine gel, oyuncu bırakmadın oyunda.
Adam da beklemiş beklemiş tam biz baktığımız zaman koşuyordu ya.
Ev onu darlıyordu.
Üzüldüm. Yok evin darları da drop. Aa işaret attım bize bakıyor. Headshot yeri 310. Attım işaret taş. 310 taş.
Yüksekteki taş mı? Ha, düşükteki.
İki kişi evet.
Düşükteki taş.
Biri ikisi neredeyse bir headshot'a bakıyor.
Aga sol motor bize geliyor.
Knock biri.
İnmiş son motor. İnmiş.
Evet inmiş.
O nasıl bir tip?
1-7. Anlamadım abi. 2-7 öldü. Motorla geldi oraya kadar.
Taştan birini nokladım bu arada.
Nice nice. Bu arada safe yapalım. Atla.
Smoke attı. Onlar da çıkıyor.
Atla atla. 4 saniye. O heal yapamayacak bu arada. Biz daha avantajlıyız. Yakına gelirse öldürdük bu arada onu.
Okay.
Sen takip etsene nereye çıkacaklar. Aslında oynasam mı ya ona? De başkası vurabilir bizi. Bak açıkta koşuyorlar.
Abi daha çok grup var ha. Sol taraftan vururlar.
Biliyorum.
İlla o çılgını yapacağım. Önümde geç gelmiş.
Gelmiş gelmiş gelmiş. Evet. Bakın burası safe'in ortası. Ha oyuncular şeyde, şehir tarafında. Anladım.
Safe. Çabuk gel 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 buraya dönelim.
Geldim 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 geldim. Zaten 5 bir tekli var, bir de bir grup daha var.
Evet buradan biz önce çık bakalım. Onlar buraya gelirse vururlar.
Bence şu şehrin uç noktasına çıkalım Mert. Ne diyorsun? Düşükte kalmayalım. Hemen bu önümüzdeki tepecik var ya.
Çıkalım evet.
Oradan herkesi göreceğiz. Araba.
Araba.
Yoldan gelecek. Ezmeden basarız mermiyi.
Headshot yedi biri. Hayır be. Açıyoruz şu an.
Açıkta kaldık. Arka tepeye.
Tepeye oyna.
Aga be, şimdi yardıracaklar. Şu an onlar şoku atlatmak üzere.
Burada tekli bir daha var. Buralarda haberin olsun.
Şu kayadan çıkmasın da.
Her an bir yerden çıkabilir.
Reload'dayım.
Ya oradan çıkacak kesin.
Çıkma lan burada.
Aa gördüm. 150.
Gördüm. Ev görüyor, ev görüyor, ev görüyor. Smokla. Ya da kayanın bu tarafına geç.
Smoke attım.
Reload'dayım.
Şu an ben göremiyorum. Bu tarafta sadece görüş var.
Aga eve ölüme koşuyorsun be.
Ne oldu?
Çalılara da yatmış olabilir.
Hala safe başta çık.
Hadi. Bu kötü oldu.
Ev safe dışı. Ev safe dışı var arada.
Biz de safe dışıyız.
Biz gireriz hemen.
Tekli kayıp. Tekli bizi vurmasın.
Tek diye smoke attım tarafına. Evlere sadece atacağız. Onlar da çıkacak. Aa çıktılar şu an.
Yakalayalım hemen.
Tekli bize bakıyor.
Bir knock iki kişiden.
Tekliye bakıyorum.
Bunlar öldü. Tekli kaldı ya. Tekli nerede?
Girdi.
Nerede girdi?
Girişteki kurumuş beyaz ağaç girişteki.
Okey. Emin misin? Ha gördüm.
1-7 aga. Onun canı yok şu an. Nice. Nice nice.
Evet.